Evet arkadaşlar, bugün yapay zeka yüksek lisansı yapan arkadaşımız Baybars'la görüşeceğiz. Merhaba Baybars, hoş geldin.
Hoş buldum.
Nasılsın, iyi misin?
Yani iyi değilim, iyi olalım.
Evet. Son dönemin yükselen trendi, herkesin dilinden düşmeyen bir yapay zeka devrimi var. Ve sen bununla ilgili bir yüksek lisans yapıyorsun.
Evet.
Bugün bununla ilgili konuşacağız. Öncelikle kendinden kısaca bahseder misin?
İsmim Baybars, 23 yaşındayım. Fransız Dili Edebiyatı bölümü mezunuyum. Üniversitenin başından beri, yani okul, üniversitenin lisans programında okumaya başladığımdan beri bireysel olarak bir matematik hevesim vardı. Yıllarca bölüm okurken aynı zamanda matematik çalıştım. Bu süre zarfında belki yüzlerce sayfalık matematik hakkında yazılar yazıp paylaşımda bulundum. 2 milyonu aşkın okuyucum vardı. Yani yazılarım 2 milyonun üzerinde okundu. Bununla birlikte kendi bölümümün dışında iş teklifleri almaya başladım. İnsanlarla etkileşime girmeye başladım. Bu matematik <laughs> hevesi aynı zamanda mezun olduktan sonra bir işe dönüştü benim için. Bir yazılım şirketinde matematik konusunda çalışmaya başladım. Ama şöyle, şimdi matematik bireysel olarak çok faydalı bir şey değil ya. Şirketten şirkete göre değişir tabii. Ar-Ge kapsamında oldukça faydalı da. Yapay zeka üzerine çalışıldığında pür matematik çok fazla işimize yaramıyordu. Yani yarasa bile pratiğe geçirmek zor oluyordu. Ve ihtiyaç yapay zeka alanında vardı. Bu yüzden uzunca bir süre yapay zeka konusunda çalıştım şirketimde. Yapay zeka üzerine çalıştıkça yapay zekadan hoşlanmaya başladım. Yani severek yapmaya başladığım bir işe dönüştü. Zaten teorik anlamda epey derin matematik bilgisi gerektiren ve birbirinden ayrılamayacak düzeyde ilişkili konular ikisi de. Bunun üzerine bari yüksek lisansımı çalıştığım alandan yapayım diyerek yüksek lisans programı için yapay zeka bölümünde başvurular yaptım. Mülakatlara girdim, ALES sınavlarını geçtim, dil sınavlarını geçtim. Her birini teker teker verip yüksek lisansa kabul edildim. Şu an yüksek lisans yapıyorum.
Evet. Fransızca dili ve edebiyatı okudun Baybars. Şu an yapay zekada yüksek lisans yapıyorsun. Ufaktan bahsettin ama yapay zekaya nasıl kabul aldın bir Fransızca bölümü mezunu olarak?
Şimdi şöyle, birincisi yabancı dilim mükemmeldi. Zaten IELTS puanım C seviyesindeydi ama yüksek lisans programlarında genelde yabancı, TOEFL hariç yabancı, yani IELTS kabul edilmiyordu. Yani benim başvurduklarımda kabul edilmiyordu. O yüzden YDS'ye girdim önce. Yanlış hatırlamıyorsam 80 sorudan bir tane yanlış yaptım sadece. Yüksek bir puan aldım oradan. ALES matematiğe girdim. Matematikte de 80 üzerinde yapmam gerekiyordu sanırım. Onun puanını da aldım. Bunları bitirdikten sonra özgeçmişimle beraber yapay zeka programına başvurdum. Yapay zeka programında şöyle bir şeyle karşılaştım mülakatta. Hiç tanımadığım insanlarla mülakata girdim. Mülakatta bana konuyla alakalı sorular soruluyordu. Yani yapay zeka ile alakalı, matematikle alakalı, matematiğin tarihçesiyle alakalı, kullanıcı işleviyle alakalı, konuyla ilgisiyle alakalı sorular soruyordu. Sanırım mülakata giren kişi benim daha önce yazdığım, matematik hakkında yazdığım yazılardan birini okumuş. Denk geldi. Böyle bir tesadüf eseri. Bunun üzerine konuştuk. Harvard Üniversitesi'nden nöroloji üzerine, daha doğrusu neuroscience ve yapay zeka alanında IBM'de ders veren bir isim verebiliyor muyum? Vereyim mi?
Tabii ki.
Neyse <laughs> vermeyeyim. Bir Şirket ismi vermeyeyim. Bir şeyden, programdan, yani bu bir daha doğrusu öğretmenden, öğretim elemanının verdiği programdan sertifika almıştım. Aynı zamanda neurocomputation dersleri veren bir hoca da vardı mülakatta. Bu konuda da bir süre konuştuk. Bunların üzerine sorulara doğru cevaplar verince, mülakatı da güzel geçince, dil de yerinde olunca mülakatı da geçtim. Ondan sonra bölüme başladım. Yalnız şey olduğu için ben bilgisayar mühendisliği çıkışlı bir öğrenci olmadığım için yüksek lisansa hazırlık programından başladım. Normalde 2 senelik programda bilgisayar mühendisliği çıkışlı olmadığımdan bilgisayar mühendisliği derslerini birinci senede almak ve üstten de ders alarak devam etmek şartıyla girebildim. Şu an 2 dönemlik hazırlık sürecindeyim.
Hazırlık sürecinden sonra da bir 2 yıllık öğretim süreci olacak sanırım.
Evet.
Tamamdır. Yapay zeka nedir? Kendi tanımını yapabilir misin?
Şimdi <laughs> kendi tanımımı yapmam çok doğru olmaz herhalde. <laughs> Yapay zeka, düşünen makinelerin düşünebilmesini sağlamak için uyguladığımız herhangi bir teknik yapay zeka tekniği gibi düşün. Bu işin tarihi aslında yeni değil. Yani yeni şu anda popülerleşiyor, daha sık kullanılıyor. Son dönemde GPU'ların, işlem gücünün yeni tekniklerin ortaya çıkmasıyla çok daha popülerleşti ve pratikleşti ama 1950'li yıllardan bu yana Alan Turing'in makineler düşünebilir mi diye bir makalesinden bu yana aslında üzerinde çalışılan ve tartışılan bir konu. Bazen biyolojik, yani bizim insanların veya başka canlıların düşünme biçimlerini taklit ederek, bazen de sırf matematiksel yöntemler kullanarak makinelerin bir şeyleri öğrenmesi ve bu öğrenme süreci bağlamında tahminlemelerde bulunması üzerine kurulu bir sistem aslında, teknik konsept.
Evet, tamamdır. Biraz da bölümle kendisiyle ilgili konuşalım. Yapay zeka yüksek lisansında ne tür dersler var? Hangi dersleri alıyorsunuz?
Şimdi şöyle bir pratik programlama dersleri var. Yani bu tabii şey için. Eğer bilgisayar mühendisliği çıkışlıysanız zaten bunları geçebilirsiniz direkt olarak. Bilgisayar mühendisliği programında aldığınız dersleri halihazırda verdiğiniz için programlama derslerine girmek zorunda kalmıyorsunuz. Ama eğer ki benim gibi hazırlık bölümü okuyacaksanız Python üzerine ders almak zorundasınız. Python içinde kullanılan frameworklar, işte TensorFlow, PyTorch, Scikit-learn gibi kütüphanelerin kullanıldığı projelerde sürekli olarak proje benzeri ödevler yaparak teslim etmek zorundasınız. İkinci tür ders pür matematik dersleri var. İstatistik gibi, yanlış hatırlamıyorsam graf kuramı üzerine de dersler vardı. Graf seçmeli istatistik gibi dersler zorunlu. Yani temel matematik dersleri zorunlu. Bir de teorik yapay zeka dersleri var. Yapay zekadan kastım genel bir machine learning dersi var. Onun dışında benim okuduğum bölümde hiç değilse isterseniz doğal dil işleme, yani natural language processing'e ilerleyebilirsiniz. Bu yolda ilerleyebilirsiniz. İsterseniz image recognition alanında ilerleyebilirsiniz. Yani görü işleme, doğal dil işleme, genel makine öğrenmesi gibi birçok ders var.
Tamamdır. Peki senin en sevdiğin ders hangisi? Var mı öyle bir sevdiğin ders?
Ben matematik derslerini seviyorum ya. Ben <laughs> matematik teorik dersleri seviyorum. Programlama derslerini özellikle sevmiyorum. Çünkü şu an aynı anda hem çalışıyorum hem de yüksek lisans yapıyorum. Hem çalışıp hem yüksek lisans yapınca programlama dersleri biraz yük olarak biniyor. Çünkü her hafta iki tane, yanlış hatırlamıyorsam, şey yapmam gerekiyordu. İki farklı projede çalışmam gerekiyordu. Projeden kastım da öyle hızlıca yapılıp teslim edilebilecek türden şeyler değil. Model eğitmem, eğittiğim modeli test etmem, test ettiğim modeli göstermem, veri setlerini alıp analiz etmem, üzerine değişiklikler yapmam gereken Uzun soluklu projeler bunlar. Hem çalışırken hem de aynı zamanda okurken ikisini bir arada götürmek zor olduğu için bu kadar fazla ödev yükü olan dersleri sevmiyordum. Genel olarak diğer tüm derslerden hoşlanıyordum.
Tamamdır. Bir sonraki sorum, zorlayıcı bulduğun dersler var mıydı ama anladığım kadarıyla bu sorunun da cevabını aldık.
Evet. <laughs> Evet.
Ödev sevmiyorsun.
Ya ödev sevmiyor değilim. Ödev sadece vakit bulmakta zorlanıyordum ödev yapmak için.
Ödev... Tamam peki. Programlama dillerini soracaktım. Onu da cevap verdin aslında biraz.
Python zaten aslında programlama dilinden ziyade programlama esnasında kullanılan frameworkler ya da kullanılmayan frameworkler önemli. Şimdi şöyle bir durum var. Özünde TensorFlow, Scikit-learn, PyTorch gibi kütüphaneleri kullanarak, kütüphaneleri ve frameworkleri kullanarak çok rahat bir şekilde halihazırda bilinen yöntemleri kullanarak model eğitip test edebilirsiniz aslında. Ama eğitim kapsamında birazcık hazırcılığa kaçmak olduğu için bu hazır kütüphaneleri kullanmak. Çoğunlukla o kütüphaneler içerisinde bulunan teknikleri sıfırdan kodlayıp ya da bazı teknikleri kullanmadan kendi başınıza yapıp bazılarını kütüphanelerden, frameworklerden aldığınız projeler oluyordu. Daha çok bir dili kullanmaktan ziyade o dili nasıl kullandığınla ve hangi matematiksel yöntemleri uyguladığınla alakalı aslında programlama çalışmaları. Onun dışında dışarıdan aldığımız, ya benim bireysel olarak aldığım bazı dersler vardı. Derslerden ziyade kendimi geliştirmek için yaptığım. Orada mesela Julia kullanılıyordu. Yeni diller çıkıyor Mojo gibi. Onlar henüz bilmiyorum, tavsiye etmem şu an. Gelişmiş değil. C derslerine katıldım biraz ama çok fazla işime yaradığını söyleyemem. Daha sistem programlama üzerine çünkü o. Framework programlama. Hiç model eğitirken veya kullanırken hiç kullanmadım. Genel olarak Python.
Tamamdır. Yapay zeka alanında kariyer yapmak isteyenlere ne gibi tavsiyeler verirsin peki?
Şimdi halihazırda zaten okuyanlar varsa, yani bilgisayar mühendisliği okuyanlar varsa yapay zekaya yönlenirken şunu bilmeleri lazım. Derslerin çoğunluğu matematiksel ve teorik. Yani gireceğiniz dersler yine pratik uygulamalarla desteklenecek şekilde matematiksel altyapınızı güçlendirin. Neyin neden olduğunu, hangi algoritmanın niye kullanıldığını, neden hangi istatistik dersindeki hangi konunun neden bir formül içerisinde olduğunu bilmek önemli. Çünkü çok fazla parametre var, çok fazla değişken var sistem içerisinde. Bunu teoride bilmek pratikte çok kolaylaştırıyor her şeyi. Bilinmediği zaman da böyle sisli bir şeyde, okyanusta yol arıyormuş gibi hissediyor insan kendisini. Bunun dışında şöyle bir şeyde bulunacağım öneride. İngilizcenizin mükemmel olması lazım. Çünkü yapay zeka halihazırda çok hızlı bir şekilde gelişen ve sürekli yeni makaleler, yeni yayınlar, yeni bulguların ortaya çıktığı bir sektör şu anda. Ve bir ay önce öğrendiğiniz şey bir ay sonra geçerli olmayabiliyor ya da eski kalmış olabiliyor ve sürekli güncel takip etmek zorunda kalıyorsunuz öğrenmek istediğiniz şeyleri. Bunların da Türkçe takip edilmesi çok mümkün olmuyor. Okuduğunuz her şey genelde İngilizce oluyor. O yüzden İngilizce hiç değilse makale okuyup anlayabilecek kadar Ve hatta yazabilecek kadar bilmek zorundasınız. Bunları yapamazsınız, hiçbir şekilde götüremezsiniz yani.
Zaten yapay zeka alanında da yüksek lisans yapmak için bilgisayar mühendisliği zorunluluğu yok ama matematik ve ingilizce zorunluluğu var.
Evet.
Matematik zaten hayatımızın her yerinde.
Bilgisayar mühendisliği zorunluluğu da şu açıdan var. Hazırlık bölümünde gerekli programlama derslerini vermeniz gerekiyor. Yani bunu vermeden de devam edemezsiniz. Hiç programlama bilmeden olmaz yani.
Evet ama bir mezuniyet şartı yok anladığım kadarıyla.
Evet, mezuniyet şartı yok.
Tamam, çok güzel. Evet, yapay zeka alanında hangi sektörlerde çalışabiliriz?
Her sektörde <laughs> çalışabilirsiniz yani.
Evet, her sektör bu soru çok şey olmuş biraz.
<laughs> Şimdi her sektörde çalışabilirsiniz yani. Çalışamayacağınız bir sektör yok yapay zeka.
Evet.
Belki vardır, bilmiyorum. Tekstil sektöründe şey demişlerdi bir keresinde. Diktiğimiz kumaşları dikebilen yapay zeka yok demişlerdi. Gerçi burada da çalışabilirsiniz anlamına geliyor bu. <laughs> Yani onun üzerine çalışabilirsiniz.
Geliştirilebilir yani sonuçta her şey.
Yani geliştirilebilir yani.
Olmayan bir yere de girebilir.
Geliştirilebilecek aklıma gelmiyor şu an varsa bile.
Evet. Peki yapay zekanın iş gücüne olan etkileri hakkında ne düşünüyorsun?
Güzel bir soru. Şöyle düşünüyorum. Şimdi ben yapay zeka yüksek lisans yapmama rağmen şu anda çalıştığım şirkette bir oyun geliştirme projesinde görev alıyorum. Şöyle düşünün. Bir oyun projesinde çalıştırılması gereken nereden baksanız bir 8-10 kişilik bir iş gücünü tek başına yapay zeka yaptırabiliyorum şu an.
Ne yaptırabiliyorsun mesela? Neleri yaptırabiliyorsun?
Örneğin grafikerler için referans çıktısı, müzisyene ihtiyaç duymadan müzik oluşturma, narrative design konusunda hikaye oluşumuna yardımda bulunma, world design'a yardımda bulunma, level design konusunda yardımda bulunma gibi. Şöyle oluyor genelde, yapay zekadan hiçbir zaman mükemmel bir çıktı almayı beklemek doğru bir yöntem değil. Yalnız yapay zeka yapılacak olan işin referans kısmında ve başlangıçtaki taslağı oluşturma kısmında belki de bir haftalık, belki de 2 haftalık işinden işten işe değişen şekilde, belki de bir senfoni gerektiren müziği çıkartma işi mesela tek başına yapabildiği bir şey. Bütün taslak ve kaba işi halledip en sona editlemeyi bıraktığınız zaman çok fazla verimli bir şekilde ilerleyebiliyorsunuz. Bunu her sektörde yapabiliyorsunuz. Kimde daha çok yapabiliyorsunuz, kimde daha az yapabiliyorsunuz. Mesela planlama konusunda ERP üzerine kurulmuş yapay zeka sistemleri var. Nasıl deponuzu yöneteceğinize, nasıl alım satım yapacağınıza kadar her şeyde yardımcı olabiliyor mesela. Bunun için insana ihtiyaç duymuyorsunuz artık.
Evet, zaten son dönemde de yapay zeka yazılımcıları bitirecek mi gibi birçok soru dönüyor. Bu konuda da şu an verdiğin cevaba göre şunu anlıyorum. Şu an yazılımcılığı bitirmeyecek ama birçok meslek grubunun az önce saydığım gibi meslek gruplarında çok fazla yardımcı oluyor. İnsan olan ihtiyacı biraz azaltıyor. Yani 4-5 kişilik ekip yerine belki 1-2 kişilik ekibe yarı yarıya düşürebiliyor diyebilir miyiz?
Yazılımcılığı bitirmeyecek biraz geniş bir konsept. Yazılımcılığı tanımlamak gerekiyor biraz. Yani yazılımcının ne iş yaptığına göre değişiyor bu.
Evet.
Şimdi sistem dizayn ediyorsa, herhangi bir işin architecture'ını oluşturuyorsa yazılımcı, baştan bir Ar-Ge yapıyorsa, çok fazla yaratıcılık gerektiren ve hiç yapılmamış bir iş yapıyorsa çoğunlukla eğer, o yazılımcının işi bitmez.
Evet.
Ama her gün aynı işi yapan biri ise yakın zamanda işsiz kalabilir.
Evet. Başka hangi meslek grupları tehlikede sence?
Hangileri değil?
<laughs> Tamam, hangileri değil?
<laughs> Yani <laughs> hangileri değil onu konuşsak.
Konuşalım.
Şimdi şöyle düşünüyorum. Ya benim şahsi düşüncem bu. İçerisinde etik kurulundan geçmeyi barındıran herhangi bir sektör olabilir. Mesela tıp alanında yapay zeka projesi yapmak çok zor bir şey. Çünkü tıp alanında herhangi bir proje yaparken zaten doktorların onayları, etik kurulundan geçme, işte şeyler, denetimler, Sağlık Bakanlığı gibi bir sürü bürokrasi var arada. Mesela hukuk alanında mesela yapay zekadan yakın dönemde yargıç olmayabilir. Yakın dönemde avukat onayı olmadan hukuk belgesi düzenleme konusunda yardımcı. Şu an istese aslında yapay zekayla bir avukatın hazırlayabileceği bütün belgeleri belki de çok düşük bir hata oranıyla yapabiliriz. Ama bu biraz da bürokratik işlerle alakalı olduğu için yani bürokratik izinler, etik kurulundan geçmek gibi ahlaki konuların olduğu, ahlaki meselelerin tartışıldığı konularda biraz daha uzun ömürlü olabilir meslekler. Ama örneğin yazılımcılıkta böyle bir etik meselesi yok. İnsanlar programın çalışıp çalışmadığına, verimli olup olmadığına bakıyorlar. Bunu yapay zeka mı yaptı, insan mı yaptı? Bu alıcı için çok da önemli bir mesele değil. Ama bir hasta için mesela yapay zeka mı beni ameliyat ediyor, insan mı beni ameliyat ediyor? Ya da bir hukuk konusunda yapay zeka mı karar veriyor, insan mı karar veriyor konusu duygusal bağlamda insanlar için önemli olduğundan burası biraz daha uzun vadede değişecek gibi görünüyor.
Zaten şu aşamada yapay zekanın mesleklere olan etkisini düşünmek, bunlar üzerine konuşmak çok doğru da gelmiyor bana açıkçası. Çünkü zaten sen bir iş yapıyorsan o işi olabildiğince en iyi şekilde yapıp yani monotonluktan kurtardığın zaman kendini yapay zeka ile seni korkutacak değil de aslında sana destek olacak bir araç gibi gördüğün zaman hiç bu meslek bitecek mi, ben işsiz kalacak mıyım gibi korkulara çok gerek kalmıyor aslında.
Yani herhalde. <laughs> Bilmiyorum.
<laughs>
<laughs> Benim öyle bir düşüncem yok. Çünkü yani şöyle, beni işsiz bırakacak bir yapay zeka yapabilsem yapardım.
Genelde öyle düşünceler olabiliyor.
Yani sizi bilmiyorum.
<laughs> Zaten. <laughs> Evet, pekala. Baybars. <laughs> Mezun olduktan sonraki maaş beklentin. <laughs>
Şimdi ben halihazırda zaten çalışıyorum.
Evet.
Bir maaşım var. O yüzden bir beklentim yok yani. <laughs> Maaşımı da açık etmek istemiyorum.
Şey demez miydin? 10 asgari ücret. 15 bin dolar. <laughs> Bu aralar popüler cevap bunlar biliyorsun.
Yok yani. Maaş beklentim olması yönünde. <laughs> Hani mezun olana kadar ben de işsiz kalmayayım da yapay zeka yüzünden.
<laughs> Bunlar, evet.
Yeterli.
Evet. Peki Baybars, milyonlar okunan yazılarım var dedim. Bununla ilgili paylaşmak ister misin? Nerede yazıyorsun? Hangi isimle yazıyorsun? Belki okumak isteyen arkadaşlar olabilir.
Ya onun altına belki link bırakırsın abi.
Tamamdır. Evet Baybars. Bence çok güzel bir röportaj oldu. Yapay zeka hakkında daha önce değinilmemiş konulara değindik. Çok <laughs> de <laughs> çok çok detaylı da anlattın.
<laughs> Mutlaka değinilmiştir de. <laughs>
Çok teşekkür ediyoruz sana.
Rica ederim.
Yapay zeka alanında ve oyun geliştirme alanında sana başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.